Bizim eve hoş geldiniz. Bugün çarşaf böreği yapıyoruz hep beraber. İç malzemeyi anlatayım öncelikle kısaca. Bir büyük baş soğan yumruk büyüklüğünde olacak. Yarım kilo kadar ıspanak, tuz, karabiber ve kırmızı biber ve yağ. Hepsini gördüğünüz gibi güzelce harmanlıyoruz önce. İyice ovalamak önemli çünkü tuz ve yağla pişirmiş oluyoruz ıspanakları. Çiğden doğradım, herhangi bir kavurma işlemi yok. Güzelce harmanladıktan sonra içimiz hazır demektir. Hamura gelecek olursak hamur yaparken suyu ölçü olarak alıyorum. 330 ml su bardağı su, ondan sonra bir tatlı kaşığına yakın tuz, aldığı kadar da un. Aldığı kadar undan kastım ele yapışmayacak bir hamur elde edeceksiniz. Hamuru bir miktar dinlendikten sonra gördüğünüz gibi pasta tabağı büyüklüğünde bezeler haline getiriyorum ve her bezin arasını yağlıyorum ki birbirine yapışmasın. Ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Fakat her seferinde bezelerin üstünü yağlamanız gerekiyor. Bol yağlama önemli. Açtığımız hamurları bekletmek de önemli. Görmüş olduğunuz yumuşaklığa erişene kadar hamurları bekletiyoruz. Daha sonra çarşafımızı serip açma aşamasına geçiyoruz. Yağlı yüzeyini hamurun elimizin üzerine alıp birkaç kez elimizin üzerinde döndürüyoruz ki hamurun ortası kalın kalmasın, ortadan doğru incelsin diye. Ondan sonra kenarlarından çekiştirerek açmaya devam ediyoruz. Kocaman bir hamur olacaktır, emin olun. İç malzemeyi hamurun hemen bir köşesine koyanlar var. Ben o şekilde yapmıyorum. Hamurun her yerine dağıtıyorum iç malzemeyi. Öyle yapıyorum. Böylece daha fazla iç malzeme olmuş oluyor. İç malzemeyi daha az seviyorsanız daha az da katabilirsiniz. Daha bol da katabilirsiniz. İç malzemeyi lorla, peynirle çeşitlendirebilirsiniz. Patatesten bir iç malzeme yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Daha sonra hamurun en geniş olduğu tarafki kenarından tutarak içeriye doğru yuvarlıyoruz. Her iki tarafı eşit yuvarlamaya dikkat edin. Sonra da yağlamış olduğumuz tepsiye alıyoruz. Tepsiye alırken dikkat etmeniz gereken noktada tepsiyi sıkıştırmadan yerleştirmeniz gerekiyor. Kesinlikle böreği sıkıştırmayın tepsiye yerleştirirken ki kabarabilecek alanı olsun. Çünkü kabarabilen bir börek. Biraz sonra zaten tepsinin üstünde kabarmış halini de göstereceğim. İçinde kabartma tozu yok ama hamurun özelliğinden dolayı güzel, hoş bir kıvam alıyor. Sıkıştırırsanız hamur hamur bir börek olabilir.
Şimdi bu görseli özellikle koydum. Açarken hamur yırtılırsa ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiç canımızı sıkmadan olduğu gibi devam ediyoruz. Nasıl olsa biz bunu bütün bütün yutmuyoruz. Yırtılması yırtılmaması çok da önemli değil. Yaptıkça yaptıkça alışırsınız. Bunu açarken benim elime takıldı. Oğlanla bir şeyler konusunda konuşurken dalgınlığıma geldi, yırtıldı. Olduğu gibi yere bıraktım ve devam ettim. Sıkıntı yok. Geri kalan yerlerden açmaya devam edebilirsiniz. Gayet de büyük, gördüğünüz gibi açılıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. İçinizi yine yırtılan yerin etrafına dağıtıp hamurunuzu yuvarlayıp devam edebilirsiniz. Üzerine sürülecek malzeme için hemen listeyi veriyorum. 2 çorba kaşığı yoğurt, 1 yumurta akıyla sarısıyla beraber. Dilerseniz içine biraz yağ da katabilirsiniz. Bunları güzelce çırpıp hamurun üstüne yaydırıyoruz. Daha az yapabilirsiniz, daha fazla yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre yoğurdu eksiltip çoğaltabilirsiniz. Bol koyarsanız daha yumuşak oluyor. Daha az koyarsanız biraz daha kıtır bir börek elde etmiş oluyorsunuz. Ona göre değerlendirip o şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir şey sürmeyip sadece yağ sürüp çıtır çıtır bir börek de elde edebilirsiniz. Fakat biz yumuşak börek seviyoruz. O yüzden ben üst malzemesini biraz bol koydum. Oldukça fazla da lezzet veriyor. Bu şekilde yapmanızı da gerçekten tavsiye ederim. Daha sonra hamuru fırına vermek için de ısıtılmış fırın, ısıtılmamış fırın benim için çok önemli değil. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum ve bu börek için söylüyorum. Isıtılmış fırına verirseniz eğer böreğiniz daha hızlı, daha çabuk pişecektir. Sadece avantajı bu. Onun dışında böreğin pişmesiyle, iç malzemenin pişip pişmemesiyle hiçbir şeyle ilgisi yok. Soğuk fırına da verebilirsiniz, ısıtılmış fırına da. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta alt üst ayar açık olsun. Benim gibi yapmayın, oldu mu? Ben sadece üst ayarda pişirmeye çalışmışım. Daha sonra alt ayarın açık olmadığını fark ettim. Alt üst ayarın açık olmasına dikkat edin. Yapıp yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.